beş Ekim Pazartesi gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, bugün e, ayın Boğa burcundaki seyri devam ediyor. E, ve gelin biraz hatırlayalım, Ay Boğa burcundayken bize de neleri getiriyordu. Tabii ki maddi manevi anlamda güvenlik arayışımızın e, ön planda olacak olduğu bir enerjiyi e, beraberinde e, getiriyor. E, Ay Boğa burcunda olmayı seviyor zaten. E, bununla beraber en derin ihtiyaçlarımızın ortaya çıkacak olduğu da bir enerji de beraberinde getirir. E, maddi anlamda bir şeylerle ilgili e, güven ihtiyacımızın ön plana çıkmasıyla beraber e, aynı zamanda e, biraz daha hayattan keyif aldığımız ama ilişkilerimize de e, romantizm ve duygusal anlamda bir şeyleri katmak adına harekete geçecek olduğumuzda bir enerjiyi beraberinde getirir. E, Boğa burcu biraz e, tasarım, finans, kozmetik e, ve estetikle ilgili bir e, burç olduğu için de e, sanatla ilgili bir burç olduğu için de ayın buradaki transiti bu konularla ilgili e, aslında günün genelinde zaten destekleniyoruz ama e, bu konularla ilgili e, maddi anlamda e, adım atmak e, istiyorsanız çok rahat adım atabileceğinizi ve bunlarla ilgili geri dönüşlerin de olumlu bir şekilde yansıyacağını da e, anlatır ve Ay Boğa burcundayken de e, bununla ilgili de e, güçlü destekler bizimle beraber olacaktır. Ee, sevgilimizle, eşimizle, dostumuzla, arkadaşlarımızla bir araya gelmek, onlarla keyifli vakit geçirmek, e, yemek planları yapmak e, gibi e, hoş ortamlar da yaratabilirsiniz. E, tatlar, kokular, renkler e, ve tensel temasların, e, yani aslında yaşamdan haz almamızı e, sağlayan e, içi dolu e, birçok e, durumun bizimle beraber olacak olduğu da bir enerjiyi getirir. Aynı zamanda Ay Boğa'da dikkat edin, yemeğe içmeye oldukça odaklı oluruz. Özellikle tatlıya düşkünlüğümüz çok fazla artar. Ayın Boğa burcundaki seyrinde biz biraz daha kilo almaya eğilimli olabiliriz. Günün genelinde ayın yapacak olduğu açılar güzel açılar. Önce bir Ay Jüpiter arasında üçgen açı dediğimiz destekleyici bir açı gerçekleşecek. Ee, günün ilk yarısında e, gerçekleşecek olan bu görünümle beraber özellikle şanslı olduğumuzu hissedecek olduğumuz bir saat dilimi içerisinde e, olacağımızı gösteriyor. E, maddi anlamda desteklenmek, Ee, özellikle e, maddiyatla ilgili konularda e, harekete geçmek ya da bir şeyler yapmak, atılım yapmak gibi e, aklınızdan geçenler varsa günün ilk yarısında bunu değerlendirebileceğimize işaret ediyor. E, hayatınızda e, bugün e, önünüze çıkabilecek hayat alanlarınızın, e, hangi hayat alanınızda olursa olsun karşınıza çıkabilecek engelleri aşabilecek olduğunuz bir enerjiyi beraberinde getirecek. İletişim kurmada başarı, bununla beraber olumlu ve rahatlatıcı bir enerji, iyimser bir bakış açısı, e, cömertliğin ve e, duygusal sempatinin de oldukça yoğun bir şekilde yaşanacak olduğu bir e, enerji bizimle beraber olacak. E, insanlara yardım etmek, yardım ve yardımlaşma temalarının biraz daha ön plana çıkacak olduğu bir durum. Ama bununla beraber e, aynı zamanda dikkatli olmamız gereken şey şu: Jüpiter'in olduğu yerde büyütme enerjisi de çok fazla olacak olduğu için kibir e, biraz e, çok fazla ön plana çıkabilir. Harcamalarınıza dikkat edin. E, gereksiz yere harcama yapmaktan e, uzak durmaya e, özen gösterin lütfen. Ee, sevdiklerimizle, arkadaşlarımızla keyifli vakit geçirmek e, adına e, bugün genel anlamda destekleyici. Ayın Jüpiter'le yapacak olduğu bu görünümle, görünümle beraber de o desteği biraz daha rahat hissediyor oluyor, olacağız. Ee, günün ikinci yarısında Ay, e, Satürn ve Plüto'yla yapacak olduğu olumlu, gene üçgen açı yapacak olumlu görünümlerle beraber günün ilk yarısında e, yapmak istediklerinize dair köklenebilirliği e, görebileceğiz. E, ve e, görebileceğimiz bu e, durumlarla beraber de sabitlik e, arıyorsak e, hayatımızdaki konularla ilgili o sabitliği yakalayabileceğimizi e, anlatıyor. E, bununla beraber daha sorumluluk e, sahibi e, olacağımıza işaret ediyor. E, başladığımız işi, işi sonuçlandırmak adına gerçekten tutarlı ve sorumluluklarımızın farkında olarak bir ilerleme içerisinde olabileceğimizi gösteriyor. Dürüst, dayanıklı, sabırlı. Bugün gerçekten karşılaşacağımız her şeye sabırlı tarafından bakıp biraz daha anlayış gösterebileceğimizi anlatıyor aslında. Bir şeyleri kalıcı hale getirmek adına da bugünün enerjisini kullanabilirsiniz. Özellikle günün ikinci yarısında bir şeyleri daha kalıcı hale getirmek, daha belirgin hale getirmek adına da bu enerjiyi kullanabilirsiniz. Ee, güçlü figürlerden yardım, destek almak adına e, desteklendiğimiz bir e, görünüm. E, her zorluğa göğüs germek ve bu zorluklarla ilgili Bunları aşabilmek e, enerjisi. Bugün iş ve özel hayatı birbirine karıştırma enerjisinde olmayacağımızı gösteriyor zaten. E, bununla beraber e, bugün e, etrafımızdaki zorba, baskıcı tutumlardan rahatsızlık duyacağız. Kavga çıkarmamaya özen gösterin. Çünkü e, enerji şu anlamda sert. Mars-Satürn karesi hala devam ediyor ve Mars Satürn'den almış olduğu enerjiyi Plüto'ya taşımaya hazırlanıyor. E, bu hafta e, Mars-Plüto arasındaki kare açı, yani olumsuz açı tetiklenecek. E, kendini göstermeye başladığı bir enerjiye girmeye başladık zaten. E, bununla beraber dikkatli olmalıyız. Yani evet, e, bugün ayın yapmış olduğu açılarla hava biraz yumuşuyor. E, ama bu yumuşamaya çok da aldanmayın. E, çünkü hala gökyüzünde o sabit anlamda olan o sert enerji e, yerinde duruyor ve bizimle olmaya da e, devam edecek e, açıkçası. E, esrarengiz ve tehlikeli şeylerden uzak durmamız gerektiğini e, anlatırken Ay Plüto üçgeni zaten bu konuda hani uzak durmamız konusunda bizi destekleyen bir enerjiyi de ortaya çıkaracak. Yenilenme, e, değişim dönüşüm enerjisini çok fazla ortaya çıkaran bir e, durumda olabiliriz. Objekt, objektif bir bakış açısı, yargılamadan, sorgulamadan, kınamadan bakmak ama bununla beraber aynı zamanda e, iş hayatınıza dair, özel hayatınıza dair e, tutarlı, sabit adımlar atmak, değişim dönüşüm ama olumlu anlamda değişim dönüşüm enerjisini ortaya çıkarabilecek bir enerji. E, hayatımızda otorite figürü olarak e, adlandırdığımız e, kişilerden destekler bulabileceğimizi, bu desteklerin maddi ve manevi anlamda gelebileceğini, belki tavsiye almak istiyorsunuzdur, aklına fikrine e, başvurmak ve e, onun aklına fikrine başvurarak bir ilerleme içerisinde olmak istiyorsunuzdur. E, bunlarla ilgili e, bugün e, desteklendiğimizi ve bu destekleri bulabileceğimize işaret ederken günün genelinde e, bizimle beraber olacak bir e, görünümse Jüpiter-Neptün arasındaki sekstil açı, yani e, olumlu görünüm. E, bu da e, yaratıcılığımızı ortaya koyabileceğimizi anlatıyor. E, hayal gücümüzü, yaratıcılığımızı, sezgilerimizle hareket edebileceğimizi anlatıyor. E, geleceğe umutla bakmak enerjisi aslında bu kadar e, hani o Mars-Satürn arasındaki o enerjinin Plüto'ya doğru kaymaya başladığı bu gergin durumda geleceğe umutla bakmak adına gerçekten çok önemli bir gösterge. E, ölmedik, daha hala nefes alıyoruzu e, bize gösteren, bizi ispatlayan bir görünüm e, aslında. E, bugün hayatımızda zaten e, karşılaşacak olduğumuz sorunları aşabilme yeteneğimiz e, oldukça fazla olacak ama bununla beraber e, sorunlara yaklaşımımızda da pratiklik söz konusu olacak. Ee, başkalarına yardım etme e, teması çok fazla ön planda olabilir. E, hayal kırıklığına uğrayabiliriz yalnız, dikkatli olun. Çok fazla e, kendimizi e, kaptırmamamız gereken de bir enerjiyi e, anlatıyor. E, iyimserlik, her şeyin e, yani biraz polyanacılık e, açısı bu aslında Jüpiter-Neptün arasında. Hani bugün polyana olabilirsin diyen e, bir e, gösterge. E, ama tabii bu polyanacılığın da bize zarar veren tarafından da biraz sıyrılmamız gerektiğini de unutmamamızda da e, fayda var e, açıkçası. E, ruhsal çalışmalar yapabilirsiniz. Dua, meditasyon gibi spiritüel çalışmalar içerisinde olabilirsiniz. Size kendinizi iyi hissettirecek e, tarzda insanlara dokunmak, onlara e, iyi bir şeyler yapmak, önce bütünün sonra kendinizin hayrına e, olacak e, belki yardımlar içerisinde e, bulabilirsiniz. E, bununla beraber e, zaten etrafımızda bizden maddi manevi anlamda yardım isteyen kişiler e, olabilir. Onlara yardım e, edebiliriz. E, bu anlamda da desteklendiğimiz bir gün e, aslında. Sevdiklerimizle bir arada olabiliriz. <laughs> Bence bugünü değerlendirmekte fayda var. Neden diyeceksiniz? Çünkü hafta e, içinde demiş olduğum gibi Mars'ın e, Satürn'den aldığı olumsuz e, iki kötücül birbirine kötü açı yapıyor. Gene iki kötücül birbirine kötü açı yapmaya ilerliyor. Mars Plüto karesi gerçekleşecek. O yüzden bugünü ne kadar değerlendirirsek o kadar kârdır diyorum e, açıkçası. Şimdilik benden bu kadar. Ee, çok güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Bugün dua edecek olanlar beni de unutmayın. Çünkü ben sizleri unutmuyorum. Sağlık, huzur, mutlulukla geçsin gününüz. Ee, tüm dileklerinizin kabul olduğu harika bir gün olmasını diliyorum. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı ve bir beğeni bırakmayı da unutmayın lütfen. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.